Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün sizlere Citroen C beşin e, malum iki hafta önce kısa videoları attığımız yedek parça gelecek videosunu bugün sizlere atacağız. E, uzun aradan sonra, yani niye bu kadar iki hafta sürdü e, dememizin sebebi arkadaşlar, e, malum C beşin bakımları oldu. E, göstermemiz gereken yerleri oldu falan işte böyle işlerimiz çıktı falan işte böyle iki hafta sürdü. Bugün, bugüne nasipmiş. Bugün sizlere e, Citroen C beşin yedek parça videolarını çekeceğiz. Her yerinden bahsedeceğiz. Aynalarından olsun, dikiz aynasından olsun, direksiyonundan, göstergesinden, radyosundan, teybinden, e, vitesinden, el freninden, her şeyinden ba- bugün bahsedeceğiz. E, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. E, bu C beş ile ilgili istediğiniz bir video varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle şu direksiyondan başlayalım. Bu direksiyon tabi e, normal bizim bildiğimiz e, normal arabalardaki direksiyonlar gibi değil. Şöyle aracımıza bir marşımızı verelim. Şimdi şöyle bir direksiyonu çevireceğim. Bakın arkadaşlar, bu direksiyon bizim bildiğimiz normal diğer ki arabalar gibi direksiyonları gibi değil. Daha böyle e, zarif bir direksiyon ve daha böyle farklı tasarımlarda olan bir direksiyon. Ee, öncelikle bu direksiyonun fiyatı arkadaşlar, bu airbag de dahil. Bu direksiyonun fiyatı arkadaşlar yaklaşık e, altı buçuk, altı buçuk milyar, yani altı bin beş yüz T L civarı bu direksiyondan bulabilirsiniz. Tabii şu airbag'in en büyük pahalı olan şey şu airbag. Direksiyon kendisi o kadar çok pahalı değil. Ondan sonra arkadaşlar şu gösterge panelleri. Gösterge paneli bir geliyor arkadaşlar. Zaten e, burada ayrık gibi gösteriyor ama e, gösterge paneli bir geliyor. Burada işte şu göstergeyi ayarlayabiliyorsunuz işte falan işte. E, bu gösterge işte toplamı arkadaşlar bu göstergenin sekiz bin T L. Bu göstergenin fiyatı sekiz milyar ama şu anki fiyata göre konuşuyorum. Eski fiyatları daha azdı o zamanlar. Belki de daha ucuza bulabilirsiniz. Şu dikiz aynasına gelelim arkadaşlar. Şu dikiz aynası gördüğünüz gibi e, karartmalı, otomatik. Bu dikiz aynası arkadaşlar e, bin lira. Bu göster şu anki fiyatı bin lira. Belki daha ucuza bulabilirsiniz. Ama kendi orijinal parçası bin lira. Radyoya gelelim arkadaşlar. Bu radyo e, Peugeot'lardan, e, Peugeot beş yüz sekizlerden, dört yüz yedilerden, altı yüz yedilerden ve Citroen'in C dört, C beş e, modellerinden alışık olduğumuz şu küçük radyo. Bu radyonun fiyatı arkadaşlar e, altı yüz yedi yüz lira civarı falan. E, belki daha pahalıdır, belki daha ucuzdur. Ama biz e, kendi orijinal parçası, şu an piyasada sürülen parçası fiyatı altı yüz lira.
Şu e, üniteye gelelim. Arkadaşlar bu ünitenin ismi R D dört diye geçiyor. Kliması, teybi, her şeyi dahil. Bunun fiyatı arkadaşlar toplam beş milyar. Bu fiyat, bu ünite beş milyar arkadaşlar. Ee, tabii şu anki fiyata göre beş milyar. Sonra ee, aynalarımız. Şöyle camımızı açalım daha güzel gözüksün. Şu ayna arkadaşlar ee, katlanabilir özelliği var işte. Elektrikli ayna. Bu ayna arkadaşlar toplam ee, şu anki fiyatı sekiz yüz lira falan. Şu anki fiyatı sekiz yüz lira. Normal onu e, Citroen'in kendi orijinal servisinden bulabilirsiniz. Sonra arkadaşlar şu silecek kolları, bu sinyal kolu, şu silecek kolu. Bunların fiyatları e, toplam bir tanesi e, kaç liraydı? He, toplam bir tanesi iki yüz lira arkadaşlar. Şu silecek kollarından beraber şu elektrik montajları dahil bir tanesi iki yüz lira. Yani toplam dört yüz T L'ye ikisini taktırabilirsiniz. Sonra şu el freninin arkadaşlar e, orijinalini bulamadım fiyatının ne kadar olduğunu ama çıkması, şu el freninin e, Citroen C beşin aynısından çıkması e, iki yüz elli T L. iki yüz elli T L çıkması bunların var. Sonra şu kemer uyarı sistemi. Şu kemer uyarı sisteminin arkadaşlar e, piyasa değeri şu an orijinaliyle beraber piyasa değeri şu an üç yüz elli T L. Bunu elektrik montajıyla beraber işte şu kemer beraber şunun orijinal montaj sistemi üç yüz elli T L. Sonra arkadaşlar şu aynalardaki e, lamba montaj sistemi. Bu tabi arabanın kendi orijinalinde var. E, bunları işte taktırması işte çok pahalı değil, yüz liraya yaptırabilirsiniz. Şu anlık aklıma bu kadar geliyor arkadaşlar. E, daha eğer unuttuğum bir yer varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olmayı unutmayalım.